Oyuncak, tamam. Güzel. Oyuncak konuldu. Ama lütfen aradan bir şey çıkmasa mı? Ben buraya mı gireceğim illa? Buraya mı gireceğim? Burası mı açılacak? Mm-mm. Ay. Aa, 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 aa. Tamam tamam Poppy adam. Hop, tuttum seninkini. Girsin. Buraya koş. Aşağı inecek başka yer mi yok mu? Da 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 bu bu. Koş koş. Daha nereye gideceğim ben? Oğlum. Aa, tatlı. Bunlardan küçük küçük çıkıp beni şey yapmıyor değil mi? Yemiyor. Çak bir beşlik. Aynen öyle. Hop, sağlamlık testi sağlam. Onun dışında ben şimdi sen canlanmayacaksın değil mi? Girmem oraya. Sen kendin oyna. Sen kendin oyna. Hmm. Tamam, buhar buhar buhardan bir şey olmaz. Başka gidecek bir yer yok mu? Bunu bunu şey yapayım. Tam kır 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 kır. Hoppala. Ne oldu? Uuu, ohoho. Bu adam, bu adam beni bulduğu gibi bulduğu yerde ortadan ikiye ayıracak. Onu söyleyeyim. Sadece evcilik oynayabiliriz diye düşünüyorum. Aha, ulan altı dolara satılan şey bu mu? Ben kapıyı kapatırım bu aradan arkadan. Yok öyle huyum var, olmuyor. Aa, aa, tamam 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 ya.
You opened my case.
Evet, kutunu ben açtım, bana şükret.